Hasan Beyciğim.
Ha Hülya Hanım buyurun. Bunlar ne böyle?
Ay çiçeklerinizi getirdim. Bir de size sağ olun.
Ben yardım edeyim.
Şöyle naçizane küçük bir hediye getirdim.
Ne hediyesi?
Yani her seferinde bizi davet ediyorsunuz. Hiç hesap da almıyorsunuz.
Yok canım işte her seferinde de misafirimiz oluyorsun.
Aa, olmaz. Ben böyle şeylerin altında kalan bir kadın değilim.
Aman eksik olmayın.
Açın bakalım örtüyü.
Ha, kuş.
Sürpriz. Allah muhabbetimizi artırsın diye aldım. Beğendiniz mi?
Çok değişik bir şey yani. Ben hayatımda böyle yani bir hediye olarak evcil hayvan almamıştım. Oğlum dünyaya geldiğinde babam o zaman koç getirmişti bir tane. Onu da kestik. Bizde kurban kesilir.
Kesmeyin ama bunları da.
Kanat ızgara yapmayın diyorsun.
Aman diyeyim. <laughs> Bakın ben size bunun yemlerini de aldım. Zaten bakımı çok kolay. Şimdi yemini veriyorsunuz, suyunu veriyorsunuz. Abi de bol bol konuşuyorsunuz.
Kuşla.
Tabii adı üstünde canım. Muhabbet kuşu bunlar. Vallahi bir zaman sonra böyle baya baya konuşuyorlar yani.
Denerim.
<laughs> Dükkanınıza uğur, bereket, bize de bol muhabbet getirsin.
Sağ olun. <clears throat> Eksik olmayın.
Ben gideyim o zaman artık.
Buyurun müsaade sizin.
Dükkan boş, işim yok.
Buyurun.
Yalnız ben kuşlardan haber bekliyorum, tamam?
Elbette, elbette.
Tamam.
Buyurun efendim. Ayaklarınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.
Allah Allah. Ulan ben ne yapacağım şimdi bu iki kuşla?